Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, sınav yeri ile ilgili sorular geliyor. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Hangi okulda sınav yapacağız yüz yüze diye sormuş bir arkadaşımız Berfin. Ve yine Gülcan da diyor ki hocam yakınımızdaki okullardan mı gireceğiz? İlk son da demiş ki sınava gireceğim okulu nasıl belirleyeceğiz? Araştırdım sayfama ama olmuyor. Kayıtlı adresim aktif ama okul adı yok, anlamadım demiş. Arkadaşlar benzer sorular ara ara hep geliyor ama bu üç soru neredeyse aynı saat aralığı içerisinde peş peşe gelince bütün diğer arkadaşlarımız için de cevaplamak istedim. Sevgili arkadaşlar, hangi okulda sınava gireceğiniz henüz belirlenmiş değil. Hangi okulda sınava gireceğiniz olayı bütün kayıt işlemleri tamamlandıktan sonra, ki bildiğiniz gibi arkadaşlar kayıt yenilemeler için, ilk kayıt ve kayıt yenilemeler için 5 Kasım gecesine kadar ek süre verildi. Ve arkadaşlar bakın, bu 5 Kasım da tamamlandıktan sonra sınava ortalama bir ay kala gibi bir zaman içerisinde herkesin sınav yerleri belirlenmeye başlar. Ve bu belirlemede de hani daha önceden bir şey demiştik. Neydi o? Sınav bölgesi belirleme olayı. Öncesinde sizin kendinizin kendi sayfanızda bilgi güncelleme sayfasında açıp arkadaşlar sınav bölgesinin güncel olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Yani diyelim ki siz Ankara Keçiören'de oturuyorsunuz ve 23-24 Aralık tarihinde de yine Ankara Keçiören'de oturmaya devam edeceksiniz. Bu durumda sınav bölgesi olarak da Ankara Keçiören'i il ve ilçe olarak belirlemiş olmanız gerekiyor. Ama başka bir yere gitme durumunuz varsa da ona göre arkadaşlar bu güncellemeyi yapmanız gerekir. Sizin şu an yapacağınız şey bu ve sınava bir ay gibi bir zaman kala artık her öğrencinin sınava gireceği okul, salon ve hatta sıra numarası belirlenmiş olacak ve dolayısıyla arkadaşlar 18 Aralık itibariyle de bu resmi duyuruda da tam tarih olarak verilmiş. Herkesin kendi sayfasında sınav giriş belgeleri net bir şekilde görünecek. Ve orada hem sınava gireceğiniz okul, salon, sıra numarası hem de oturumların saatleri ve hangi oturumlarda hangi derslerden sınava gireceğiniz de tek bir belge üzerinde net bir şekilde görünecek. Şu anda demek ki arkadaşlar sınav yerinizi bilemezsiniz. Sadece sınav bölgenizi belirleyip bırakmak durumundasınız. Sonrasını sonraya bırakalım. 18 Aralık'a doğru bırakalım. Evet, ben Sınav yeriyle ilgili bu konuda bu bilgiyi vermemize vesile olan bütün arkadaşlarımıza ve özellikle tabii yine Ayşe'ye de teşekkür ediyorum. Tam doğru cevabı Ayşe de vermiş. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.